Zaten bana kalsa daha yüksek yapardım.
Çok teşekkür ederim Özge Hanım.
Saçı dokunsam bozulacak.
Makyajımı beğenmedim.
Nedir beğendiğin, beğenmediğin, kendini nasıl buldun? Söyle bakalım bize.
Ee, ben daha önce bir evlilik yaptım. Saçım o zaman da kısaydı. Evet. Ve bu kısa saça kesinlikle topuz yapılmıyor. Ve özellikle istedim. Ama inan teşekkür ederim. Beklediğimden çok iyiydi. İyi ki de bu tacı seçmişsin. Yani şey beğendim çünkü ben ona dedim sırtı açık düz bir gelinliğim olacak benim.
Beğen. Hı hı.
O yüzden saçım abartı olsun istedim.
Peki makyaj?
Makyaj aktı galiba ama <laughs> makyajı beğenmedim. Yine her fırlatma lütfen doğruya doğru.
Çünkü ağladınız yani, ağlamayı bırak.
Ben daha koyu makyaj isterdim. Ben sadece yüzüm gelin dediğiniz tabii ki hani evet doğal ama ben otuz dört yaşındayım. İlk, yani on sekiz yaşındayken gelinliğim abartıydı. Şimdi otuz dört yaşındayım, evlenirken gelinliğim sade, yüzüm böyle olsun istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. otuz dört yaşında evlendiğin için mi iki tane taş taktınız? Abartı olsun diye mi?
Ha onu bil, şöyle bir durum var, ben ilk tacı görmüyorum. Bilmiyorum, onu kuaförüme sorun.
Yandan baktığın zaman çok net görünüyor.
İki tane taç.
İki tane taç var.
İki tane taktığını biliyorum zaten.
Ve ben bunu gelin topuzu olarak kabul etmiyorum. Ben kızım oyun oynarken terlemesin diye böyle çevirip tel tokayla tutturuyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bu niye böyle bir şey?
Ha burada haklısınız.
Hanımefendi böyle bir topladı, ben böyle istiyorum dedi yüzünü. Hatta anlatabilir miyim ya arkadaşım ya?
Yüzünde sıkıntı yok. Hayır, anlatamazsın.
Ya bir dur da anlatayım saçı be.
Hayır, sen beni dinleyeceksin.
Bir dur.
Yüzünde sıkıntı yok. O ben diyorum ya sana, kızım terlemesin diye ben böyle kıvırıp tel tokayla tutturuyorum.
Ne anlat? Ya ne yaptığımı anlatacağım ya. Ne, ne, ne?
Görüyoruz canım ne yaptığını, hiçbir şey yapmamışsın işte.
Of bir konuşayım ya.
Ben de sanıyorum ki gerçekten bir topuz yaptı da çıktı buralarda dolaşıyor.
Ya Allah Allah, bir anlatabilir miyim saçı ya? Seyirciye anlatayım hiç olmazsa. Bak şimdi hanımefendi dedi ki böyle gergin bir topuz istedi. Gergin. Ben aslında önünde yüksek bir topuz tercih ederdim. Neden? Çünkü yüzü yuvarlak ya, biraz daha yüzünü yükseltirdim. Bir önde biraz yükseklik yapardım. Gene yaptım yani çok az bir şekilde. Ondan sonra ikinci tacı da yüksek e, küçük taktı istedi. Taktık ama gene istediğimiz görüntüyü alamadık. O yüzden ikinci tacı m, yükseklik kazansın diye yaptık. Bir ikinci sebebi de var. Öncü bu tarz taçları çok seviyor ya. Öncüden yüksek puan almak için yaptım. Bu da bir stratejimdi yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Önce çok özür dilerim. İlk taktığın tacı neden çıkarmadın?
Öncü saç bozulur.
Yani böyle saç bozulur, boz, tekrar yap.
E gözükmüyor ki.
Üç defa burada saç yaptın.
Gözükmüyor ki saçı. Gözükmüyor ki.
Bu nasıl gözükmüyor ya?
Ben buradan bakınca gözükmüyor ya.
Çok özür dilerim.
Gözükse ne olacak ki? Hem gözükse ne olur?
Hayır, bir döner misin?
Buradan görmüyor musunuz arkadaşlar?
Mesela gö- gözükse ne olur ki? Mesela gözükse ne olur? Daha güzel.
Ya böyle mi gelin olsun?
Daha güzel.
Böyle mi gelin olsun?
Evet, daha güzel.
Daha mı güzel?
Niye iki tane pil, iki tane taş takmış, ne var ki?
Ya yapma, savunmak için savunma Ferit ya. Bak diyorsun ki hem saç bozulmasın diye yaptım diyorsun. Hem de diyorsun ki daha güzel.
Tamam. Evet. Evet. Onu da söylüyorum. Onu da söylüyorum.
Saçmalama, gelin saçı yapıyorsun. Nasıl bu şekilde gelin olabilir bu kız?
Niye iki iki gelin iki taç takamaz mıyım ya? İki taş takarım, üstüne sim dökerim, üstüne bir tane daha toka takarım.
Doğru, siz beş yüz elli beşlerde miydiniz, neydiniz zaten?
O benim tasarımım. O
Pardon, özür dilerim ama doğru söylüyor. Benim istediğimi yaptınız ama yani bu işi bilmeyen insanlar değiliz. Ama dediği de çok doğru. Bir gelin topuz yapıyorsun, onu çıkarman gerekiyordu. Yani orada da doğru.
e, saç bozulur.
E saç bozulunca tekrar yapılır.
Saçı kısa modelin, eyvallah.
Hı-hı.
Bu topuzu yapabilirim dedi, hayır. Geldi benden saç aldı, uyumlu.
Doğru.
Ve ben ona yarım ay upuzun bir saç verdim. Yapamayacağı hiçbir şey yoktu. Daha büyük yapabilirdin. Böyle bir, bir saniye, bir tane böyle bir taç, ya hayır.
Heh, dur bir dakika. Bir ta, hemen onun cevabını vereyim. Daha büyüğünü yaptım, istemedi, bir daha söktüm.
Hepsini tek tek. Ya işte az önce benim konuştuğum gibi.
İstemedi, bir daha söktüm.
Bir de şöyle bir şey var. Bir geline böyle bu kadar büyük taş takılıyorsa yüksek. Hep boş konuşuyorsunuz, altını dolduramıyorsunuz ya. Bu tacın da altını dolduramamışsın. Çünkü taç havadaysa emanet gibi durmaması için topuzun bir tık böyle altında kalması lazım.
Bak, bak, bak bir dakika anlatayım.
Taç böyle tamamen havada ve boş duruyor.
Anlatayım güzel kardeşim.
Boş duruyor. Yandan bak ekrana.
Anlatayım güzel kardeşim. Anlatayım. Bak şimdi.
Ve çıçı taktığın halde çok basit İsmail'in dediği gibi çevirip tokalamışsın.
Anlatayım abicim, kayıtlarda var. Bak anlatayım. Abicim anlatayım, kayıtlarda var. Yüksek bir topuz yaptım. Ben bu tacı tasarladım. Altını dolduracaktım.
Yüksek bir topuz değil o.
Ya yaptım, sen bilmiyorsun.
Kafa üzerine bir kafa daha koydun Ferit.
Sen iş yaparken ben iki üç tane saç yaptım.
Yine yapamamışsın da olmamış.
Sen bir...
Ve saç açılmak üzere.
Çıçıtı takmışsın. Havaya kaldırsana şu git o yuvarlağı.
Gayet iyi.
Bir arkanı döner misin?
Arkanı dön bir.
Tabii ki.
O yuvarla, sağ taraftaki yuvarlağı havaya kaldırsana. Biraz sağa dön.
Neresi açılmak üzere? Açılmaz. İki toka tutturdum, açılmaz.
Ya nasıl bak bak havaya kalkıyor.
İki toka tutturdum, açılmaz.
Oyun oynadığını düşünsene, bir çifte telli.
Açılmaz.
Bir Ankara havası.
Gönlünce bir oynayamaz bu kız düğününde.
Bak bir dakika, açılmaz.
Böyle arkada sallanır.
Vallahi bak.
Buyurun, özür dilerim.
Ferit dokunma, düşecek şimdi saç.
O yuh öyle değil.
Ferit.
Ya özür dilerim, açılmaz.
İyi misiniz?
Ferit üç dört
Teşekkür ederim Özlem.
Modeli
İnce bir sarsıntı yaşadınız da.
kere bozdun yaptın ya bu saçı.
Sağ ol.
Ferit, onu soracaktım.
Keşke o tacı
Özür.
Dönebilirsiniz.
çıkarsaydın.
Sağ ol.
Seni tebrik ediyorum. Sadece öncünün yaptığı hata yapmamışsın. Allah'tan dua falan buradan taksaydı saç arardık biraz.
Ha, evet.
Onu da tebrik ediyorum.
O değil de Ankara havasına dayanmaz bu saç dediniz.
Ka- deneyelim, oyna.
Acaba denesek mi Ankara havasına dayanmadığını?
Ama biraz böyle coşacaksın yani kızlar
Peki bir dakika.
Var mı Ankara havası?
yanında.
Ankara havası.
Yüksek puan verecek misin, yüksek puan?
He?
O düşmezse yüksek puan verecek misin?
Öyle kurnazlık yapma. Kurnazlık. Ben söylerim.
Ha.
Bakalım bu saç Ankara havasına dayanıyor mu?
Bozuldu bak kafayı sallayınca. Oradan bir potluk tık çıktı.
Ben o...
Zorlama.
Zor, zorlamaya gerek yok ki, o çıktı zaten. Al çıktı işte. <laughs> Hadi bir daha dön.
Al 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 al. Önce. Önce. Taç düştü.
Makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben Ferit'i tebrik etmek istiyorum. Düğünde tacın düşme ihtimaline karşı.
Rezillik ya.
Düğünde, düğünde
Gelinin tacı düştüyse.
Çevir kazı.
tacın düşme ihtimaline karşı kafada bir taç daha kaldı.
Ama niye iki tane taktığını anladım.
Aynen. <laughs> Aynen.
Niye iki tane taktığını anladım. Ne taktığını.
Sizinki niye? Bak.
Yedekleme. Oynarsın düşünce tekrar.
Herkes aynı anda konuşmasın.
Biz senin kıymetini bilemedik. Ben özür dilerim.
Evet, aslında şunu görüyoruz ki yedekli taç çok
Vallahi.
Can kurtarıyor.
<laughs> çok kıymetli. Bakınız biri düştü mü altından bir tane daha taç çıkıyor efendim. Çok çok önemli bir husus. Bence bu çok doğru bir hareket.
Ama şöyle bir şey var.
Ya.
Her şey bir yana ciddi bir şekilde söylersek bir gelinin tacı düşüyorsa eğer o saç efsane de olsa
Evet, buyurun.
Bak şimdi çevir kazı yanmasın.
çöplük. Bitti.
Çevir kazı yanmasın.
O ya tacı düştü tacı.
Sa sacı düşecek diyordun. Ne oldu?
Tacı düştü.
Abi mat oldum diyeceksin. Özür dileyeceksin.
Alakası yok. Ay, ne ala tacın düşmese özür dilerdim.
Özür dileyeceksin.
Konuşma.
Özür dileyeceksin. Saç düştü mü?
Tacı düştü.
Ya bir dakika. Er, erkek gibi konuşun.
Ama saça ramak
Erkek
Er,
kaldı.
gibi konuşun. Sen ne dedin? Tacı düşer mi dedin? Saçı düşer mi?
saçı bozulur demedik mi? O kafa, o saç, o taç nerede takılı?
Tamam saçı saçı bozulur dedin mi?
O saç, o taş nerede takılı?
Saçı bozulur dedin mi?
Bir dinle beni.
Ya dedin mi? Bir dakika sana, sonra sırayla soracağım.
Sen tacı nereye taktın? Omzuna mı taktın?
Bir dakika arkadaşım.
Sırtına mı taktın?
Ya arkadaşım saçı bozulur dedin mi?
Saçına taktın. Doğru mu?
Dedim.
Konuşma.
Ya bu konuştuğunu bile arkasında değil.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.